Galatasaray'da sezon sonu transfer çalışmaları başlamadan önce kadro planlamasıyla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Teknik direktör Okan Buruk'un sezon başında takıma katılan iki oyuncunun satışına onay verdiği öğrenildi. Yönetim sezon sonunda ayrılık planlarını devreye sokacak. Sarı Kırmızılı ekipte beklentilerin altında kalan her iki oyuncu da sezon boyunca istenilen performansı sergileyemedi. 25 yaşındaki sol bek Ismael Jakobs, sezon başında Fransa Lig 1 ekiplerinden Monaco'dan 1 milyon euro kiralama ve 8 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla kadroya dahil edilmişti. Ancak Jakobs, sakatlıklarla boğuştuğu sezonda yalnızca 18 resmi maçta forma giydi ve bir asistlik katkı yapabildi. Öte yandan Danimarka temsilcisi Kopenhag'dan 9 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen 21 yaşındaki sağ bek Elias Jelert, daha fazla forma şansı bulmasına rağmen teknik heyeti ikna edemedi. Bu sezon 33 resmi maçta görev alan genç oyuncu yalnızca bir gol kaydetti. Galatasaray yönetiminin, Jakobs'un zorunlu satın alma maddesini iptal etmek için Monaco kulübüyle temasa geçeceği bildirildi. Elias Jelert'in ise sezon sonunda elden çıkarılması planlanıyor. Toplamda iki futbolcu için ödenen ve planlanan bedel 18 milyon euroyu bulurken, Sarı Kırmızılı kulüp bu transferlerden beklenen katkıyı alamadı. Teknik direktör Okan Buruk'un da oyuncuların performanslarını yeterli bulmadığı ve ayrılık kararına itiraz etmediği belirtiliyor. Galatasaray, yaz transfer döneminde savunma hattını yeniden şekillendirmeyi hedefliyor.